Hepinize selam kaplanlarım. Bugün sizlerle birlikte kaplanlarım çok güzel bir video çekeceğim kaplanlarım. Videonun adı piknik videosu olacak. Hazırsak başlayalım. Kızım gel artık pikniğe gidelim. Tamam anne, ben şeyini çekiyorum zaten. Tamam kızım, hadi artık gidelim. Her şeyi unutmadık değil mi? Bir şey unutmadık değil mi? Evet anne. Hadi gidelim. Bunu giderken bırakırız diyecektim. Neyse bu burada kalsın. Dur, içinde zaten suluğun var. Onu da hemen bırakalım şuraya. Suluğunu da bıraktık. Aa, dolabına çıkmış. Dolabını da kapatalım. Evin anahtarını aldın mı kızım? Almadım anne. Ay, tamam. Bu da benim odamda var. Kalsın. Neyse hadi gel gidelim kızım. Evet anne, gidelim. Dur kızım, bunu senin odana bırakalım. Bunu senin odana. Kızım yedek kıyafet götürecek misin? Yok anne. Tamam hadi gidelim kızım. Bu arada kızım, biz yeni dükkan açacağız kızım. Yeni bir dükkan. Gerçekten mi anne? Evet kızım, gerçekten. Gerçekten kızım, biz artık yeni dükkan açacağız ama çalışma dükkanı açacağız. Neyse artık biz gidelim. Kızım hiçbir şeyini unutmadın değil mi? Evet anne. Hadi gidelim. Bir dakika arkadaşlar. Ay merhabalar, tekrardan hoş geldiniz. Ay, hoş bulduk, hoş bulduk. Gel öpüşelim. Hayır yok yok. Ay bizim pek midemiz bulandı da. Ay neyden? Bendense sorun yok yani canım. Tamam. Hadi biz artık kendi masamıza geçelim. Tamam da bize göre oturacak bir yer yok mu?
Şu anlık herkes ayakta yani oturacak bir yer. Bak şurası oturulacak bir yer. Yapabilirsiniz pikniğinizi. Peki teşekkür ederiz. Gel kızım. Yemeğini al kızım. Çok midem bulandı. Neyse. Vallahi hiçbir şey aldı. Alasım yok yani. Dur kızım gel piknik yapalım. Bunları ben yiyeyim yani. Kızım çöpe attık hepsini. Neyse kızım hadi ye. Hadi bunu yiyeyim bari. Hepsini çöpe attık neyse. Neyse gel kızım bir şeylere bakalım. Otur. Sen de şu pusetinin içinden bir çıkaralım da. Otur kızım sen de. Al kızım sen de şunu. Ben de şu kromiyi alayım. Oyun oynayalım tamam mı? Ezgi kızımın anahtarını aldın mı kızım? Aldım anneciğim. Anne aldım anneciğim. Hadi oynayalım. Tamam. Merhaba ben Kuromi. Ben de benim adım neydi? <laughs> Neydi arkadaşlar? Evimde. Yunus muydu? Balina mıydı? Neydi? Balina olsun bu. Balina benim adım. Yani benim adım köpek balığı. Balığı tamam. Benim adım da Kuyomi. Nasılsınız? İyiyim. Sen nasılsın? Ben de iyiyim. <laughs> Anne ben birazcık tablet bakacağım. Tamam kızım bak. Ver kamerayı da. Tablet kamerayı kalemiyle bir şeyler yapacağım. Tamam. Al kızım tablet kalemini de. Kızım tablet yönünden bir şeyler yap. Oynayacağım ben. Şarkı dinleyeceğim. <laughs> Kızım bak şarkının çok sesini açma. Tamam anne. Aa hanımefendi çilek burada. Çilek bak burada. Sulama kabı neredeydi hanımefendi? Vallahi hiç biz bilmiyoruz vallahi. Neyse. Yanınızda biraz durabilir miyim? Hayır yani tabii ki de duramazsın. Ezik. <laughs> Nedenmiş? Çünkü burası bizim yerimiz kızımla biz bulduk. İlk önce sen bekleyeceksin bizi.
Neyse arkadaşlar, burada yanlışlıkla oldu. Neyse evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Tekrar görüşene dek. Hoşçakalın. Bu da anne şunu ötelim, tamam. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.